Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Son zamanlarda değil ya, hatta motosiklete başladığımızdan beri hemen hemen hepimizin sosyal medyada gördüğü, forumlarda gördüğü akıl almaz beyin yakan sorular var. Ve ben de bu sorulara işte yine beyin yakan cevapları okumayın, görmeyin ve bunlarla muhatap olmayın. Bir nebze de size birazcık bir şeyler öğretebileyim diye yeni bölümümüzü açıklıyorum ve beyin yakan sorularla karşınızdayız. Bu sorular neler? Yani motorumun nerede bakımını yaptırabilirim? İşte motorumda şöyle bir arıza çıktı, sizce nedir? İşte viraja giriyorum, girerken girdiğim yerden değil de bambaşka bir yerden çıkıyorum, ne yapmalıyım? Ya lastiğim patladı, nereye gitmeliyim? Gibi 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 bir sürü sorular beynimizi tırmalıyor. Bir motorcunun başına gelebilecek en basit olaylardan biri olan lastik patlamasıyla ilgili bile o kadar fazla yorum geliyor ki. İşte soğuk yama yaptır diyen var, fitil yaptır diyen var, fitil yaptırma oradan lastiği yararsın diyen var, soğuk yama yaptırma oradan hava kaçırır diyen var. İşte git direkt lastiği değiştir diyen var. İçine dört yüz dört sık, vidayı da sık, oradan devam et. Ben öyle yaptım hiçbir şey olmuyor diyen var. Yani var oğlu var. O kadar fazla yorum geliyor ki. Ben de işte o beyin yakan soruları artık takip edip size burada kendim bildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce cevaplamaya karar verdim. Yamaha X-Max Türkiye'de bir arkadaşımız soru sormuş. X-Max'te viraja girerken doksan kilometre hızla viraja giriyorum ama virajda çıkış yerim genelde virajda virajın sonuna doğru oluyor diyor. Bununla ilgili motorun lastiklerinde mi sıkıntı var yoksa motorda mı sıkıntı var diye soru sormuş. Altına yine tabii bir sürü cevap gelmiş. Motorun lastiğin havasından, işte amortisörün sertliğine, işte bilmem neye diye. Konu aslında çok basit. Virajda senin bakışının düşmesi ve viraj tecrübesi. Yani bir bu. İkincisi X-Max gibi bir scooter kullanıyorsun. Yani bununla zaten yapabileceğin kabiliyetin bir yere kadar sınırlı. Yani bundan bir racing motor dönüşü, racing motor yatışı bekleme. Evet tamam var. Yattığı zaman ayaklığı bile sürttürebilecek kadar yatanlar var ama risk alıyorlar. Yani eğer sen X-Max kullanıyorsun ve işte Hacılı'ya gidip virajlara girmek istiyorsan yani burada birazcık daha kabiliyetinin ve motorun da kabiliyetinin yettiği kadar bir dönüş yapmaya senin de kabul etmen gerekir. Yine sevgili Osman'ın, buradan da selam gönderelim ona, sayfası X-Max Türkiye'den devam ediyorum. Bir arkadaşımız X-Max dört yüzüne kırk bin bakım yaptırmış ve yedi bin üç yüz lira gibi bir fatura ödemiş. yedi bin üç yüz lira mıydı? Hemen bakayım. yedi bin beş yüz liraymış. Bunu X bir Yamaha özel servisine yapmış ve faturayı da paylaşmış. Faturayı da ben de size neler değiştiğini de göster söyleyeyim. Saf malzeme diyor. İşte bakım kiti, varyatör bakım kiti, yağ, Yamalube yağ, Yamalube scooter dışlı yağ, Yamalube soğutma sıvısı. Bir tane dört yüz X-Max dört yüzlerde bir körük var. O körüğün değişimi, sıvıların değişimi diye. Yani buji değişmemiş, herhangi bir amortisör keçesi değişmemiş, işte motorun herhangi böyle ana yakıt aktarma organlarından herhangi bir şey değişmemiş. yedi bin beş yüz lira gibi bir fatura. Dostlar, bu işleri kitapçığa alıp okursanız o kitapçıkta bu bakımı bile sizin nasıl yapacağınız, hangi vidayı kaç torkla sıkacağınız gösteriliyor. Zaten yurt dışında hemen hemen Herkes artık kendi garajlarında yapıyor bu bakımları. Otomobillerine bile, evlerine bile. İki taraflı olarak düşünürsen diyorsun ki ha tamam o adam da taş mı yesin, o da para kazansın. Abi tabii o da para kazansın ama bu bakım yedi bin beş yüz liralık bir bakım değil. Özel servislere gidin, iyi ustalar bulun. Çok güzel ustalar var. Maslak Sanayi'ye gidin, Yeni Bosna'ya gidin. Başka şehirlerdeyseniz araştırın. Birbirinize sorun. Yani motor yağını değiştirmek, yağ filtresini değiştirmek bile artık o kadar basit bir işlem ki. Korkmayın, zaten bozamazsınız o motoru. Yani sen ne yaparsan yap dostum, o motorun yağını koyarken bozamazsın. Fazla yağ mı koydun? O motorunu yakar atar zaten. Korkma. Yeter ki az koyma. Zaten her yağ açma yerinde de motor bloğunda ne kadar yağ yazacağın gözüküyor. Ve lütfen şu kitapçıkları okuyun. A B S'li motoru olanla A B S'siz motoru olan arasında bir kavgadır gidiyor. Bu forumlarda falan da devamlı bir tartışma konusudur. Devamlı. A B S'li olan A B S mutlaka olmalı der. A B S'siz olan yok ya A B S durdurmuyor der. Ben de benim de ilk motorum A B S'sizdi ve A B S'li bir motora geçtiğimde ben de o ilk handikapı yaşadım. A B S'li motora alışmak bir süre istiyor. Hatta diyorsun ki bir dönem ya ben bunu sıkıyorum, frenli yapıyorum, durmuyor falan diyorsun. A B S'li motora alışmak da bir dönem. Ama A B S'li ya da A B S'siz sen fren yaptığında A B S'siz de düşüyor, A B S'li de durmuyorsa o motor mutlaka fren eğitimi almak zorundasın. Bir sürü yanlış bilgi dolaşıyor yine. Yok işte iki parmakla sık, yok son iki parmakla sık, yok işte azıcık sık, yok işte A B S devreye girdim bilmem ne falan. Abi o manet elciye değecek. Bakın bununla ilgili benim de kanalımda videolar var. Benden dinlemek mi istemiyorsun? Altın elbiseli adamın fren yapma videolarını aç izle, aç izle. İmkanın da varsa mutlaka bir eğitime git. Heh, günümüzde eğitim kurumları çok değişik bir hal almış durumda ki geçen gün ben de bir arkadaşıma eğitim aldırmak için eğitim kurumlarını aradım ve hakikaten şoka girdim. Ve günümüzde maalesef ki Motto Akademi gibi bir eğitim verecek kurum kalmamış durumda. Sabah ondan akşam beşe kadar size her şeyi öğretip yollayabileceklerini iddia ediyorlar ve bunun için iki bin beş yüz lira gibi bir ücret istiyorlar. Yani bu da ayrı bir konu. Bunun da bu konuyu da işleyeceğiz. Yani onu buraya taşımak istemiyorum. Ama fren yapıyorken eğer bir keleklik hissediyorsanız abi orada ne motorda arayın konuyu, ne başka bir şey, ne A B S'de ne A B S'sizde bilmem ne de eğitim alın. Eğitim alın. Bir arkadaşımız herkese selam, kask kamerası alacağım. En doğru kask kamerası hangisi diye sormuş. Dostum bu konuyla alakalı maalesef en doğru kamera diye bir şey yok. En doğru kamera senin bütçene bağlı. En doğru kamera senin alabileceğin kamera. Yani eğer vlog çekmeyeceksen, ne bileyim ben böyle içerik üreticisi değilsen ve sadece kendim çekeceğim ama işte sıkıntıdan da belki yüklerim falan filan deyip işte koluya komşuya arkadaşlarıma izletirim, işte sayfalarda paylaşırım diyorsan normal yedi yüz yirmi p çekecek bir kamera alıp başlayabilirsin. Ama içerik üreticiysen bu işin limitleri bayağı bir şey yapıyor. Yani şimdi GoPro on bir çıkacak herhalde on beş yirmi bin lira fiyatlardan telaffuz ediyorlar. GoPro onlar on bin lira on beş bin lira civarında. Tamamen dediğim gibi senin bütçene kalmış bir şey. Kamerayı kaskın neresine konumlandırmalıyım sorusuna gelecek olursak da trendler gitgide değişiyor. Bir zamanlar kaskın sağ ya da sol tarafına kamera takılıyordu. Bu sefer bununla beraber böyle sürücünün de kafasını görüp onunla beraber bir izleme durumu trendti. Şimdi artık ki bana göre de en doğru olan kaskın tam çene tarafına Kameranın takılması ve gidonun da gözük, yani izleyen kişinin de o motoru sürüyormuş gibi bir etki yaratması izleyici tarafından daha tercih edilebilir. Senin tarafından da izlerken daha keyif alabileceğin bir konum olarak duruyor. Ve bugünkü videomuzun da son sorusuna geliyorum. Arkadaşlar merhaba, kıytırık bir telefon tutucum vardı. O da bugün uzun yolda kırıldı. Kullandığınız, memnun kaldığınız model varsa atabilir misiniz demiş. Açıkçası ben motosiklet üzerinde telefon tutucu tavsiye etmiyorum. Çünkü ister istemez gözünüz oraya kayıyor ki yani ekrana bakmak bile ne kadar tehlikeliyken orada bir de telefonun olması, özellikle de şehir içinde, hele ki İstanbul gibi bir yerde sürüyorsanız bayağı bir tehlikeye yol açacaktır. Ha uzun yola gideceğim bilmem ne işte şey yapmıyorum derseniz de belki o zamanlar alınabilir. O konuyla ilgili de Quad Lock'un bir telefon tutucusu var. Onu tavsiye ederim. Markada şöyle bir şey var. Telefonunuzu oraya astığınızda motordaki titreşimden dolayı telefonlar bozuluyor. Özellikle de kamerası. Kameraların stabilizer'ı direkt bozuluyor ve kamerayı açtığınız zaman böyle titreşimli bir görüntü almaya başlıyorsunuz. O Quad Lock'un telefon tutucusunda işte o titreşimi önleyici de bir sistem var böyle. Telefon taktığınız yerde böyle amortisör gibi bir sistem kurmuşlar. Tavsiye edebilirim size ama dediğim gibi mümkün mertebe telefon kullanmayın. Yani hakikaten bu telefonlar artık hayatımızın böyle bir vazgeçilmezinden ziyade kanseri olmuş durumda. Yani bari motorun üzerinde şundan uzak durun. Bari orada mesaja bakmayın. Ha görüyoruz kuryeleri kaskın içine sıkıştıran var. İşte elinde adres bakarak motor kullanan var. Yani hakikaten bazen diyorum ki acaba bende mi bu yetiler yok? İnsanlar bunu nasıl yapıyor diye. Yapmayın. Yani motosiklette de e, telefon tutucu ve telefon kullanmayın arkadaşlar. Evet dostlar, şimdilik sorular bu kadar. Sizin de sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda bize bildirin ve bu bölümü de beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.